Bebek. Bebeğim. Bebeğim bakar mısın? Şekerim bakar mısın? Bebeğim hasta olmuş arkadaşlar. Bebeğime ne yapsam bana fikir verin. Bakın bebeğimin kafası ne olmuş? Bir size göstereyim kafasını. Görüyor musunuz ne olmuş benim bebişimin kafası? Bir bakın bakalım. Ne yapabiliriz? Bize bir çare söyleyin lütfen. Bebeğimi tedavi etmek istiyorum. Burada hastane yok, doktor yok, hiçbir şey yok. Bebişim çok hasta. Değil mi bebeğim? Değil mi şekerim? Değil mi ya? Oo, benim canım. Oo, benim şekerim. Hasta mısın sen? Kuzum. Kuzum. Annecik. Annecik. Bakın. Bakın benim kuzuma ne olmuş. Benim kuzuma ne olmuş. Bir bakın benim kuzumun kafasına. Durmuyor. Durmuyor ki çekeyim ben. Hele bakın buraya. Hele bakın bu güzelin kafasına. Hele bakın bu güzelin. Durmuyor, kafasını bana sürmek istiyor arkadaşlar. İmdat. Kurtarın beni, imdat. Yarası bulaşıcı galiba. Bende de ateşte hastalık çıkmaya başladı bende. Ben de iyi değilim. Belki ondan bana geçmiş olabilir. Ne olur bir çare. Sizler doktorlara, hastanelere yakınsınız. Veteriner tanıdığınız varsa bana bir haber verin. Bu çocuğa bir tedavi uygulayalım lütfen. Ne oldu benim kuzuma böyle onu da bilmiyorum. Çok kötü durumu. Durumu çok kötü benim güzelimin. Benim güzelimin durumu çok kötü. Çok, çok kötü. Çok. Bebeğim.